Deniz Akkaya YouTube'da yayınlanan Armağan Çağlayan'ın Dur Bir Dinle programına konuk oldu. Eski model ve sunucu programda iki yıl önce yaptığı şişmanlar ve çirkinlerle görüşmek istemiyorum açıklamasını yineledi. O dönem büyük tepki çeken açıklamasının arkasında duran Akkaya, şişmanlığın bir hastalık olduğunu dile getirdi ve şöyle konuştu: "Biz hasta taraflarımıza bile bile sarılmamalıyız. Şişmanlarla görüşmüyorum çünkü görüşlerimiz ayrı. Anoreksiklerle de arkadaşlık kuramam. Aynaya baktığında çözebileceğin sorunları elimizin tersiyle itmemeliyiz. Yeme bozukluğu bir duygusal rahatsızlıktır. Üstüne çalışmak gerek. Sorunlarına sarılan bir insan intihar ediyor demektir. İntihara meyilli biriyle de arkadaşlık etmem." Gençlik yıllarında çok çılgınlık yaptığını belirten Akkaya, "Çılgın yaşadım ama artık duruldum. Eskiden çok içiyordum. Kaç kere ölümün kıyısından geçtiğimiz işlere imza atmışız. Onları da iyi ki yaşamışım diyorum. Uçuk bir tiptim. Şimdi o kadar cesur değilim. Kırkından sonra azanı teneşir paklar diyoruz ya. Biz bunları yaparken evde evcilik oynamaya çalışanların şimdiki halini görüyorum. Şükür ki doğru zamanda doğru yaşta yapmışız" diye konuştu. Deniz Akkaya, Armağan Çağlayan'ın kendisi için sevgililerini ülkenin yakışıklıları arasından değil, entelektüelleri arasından seçer açıklamasına şu sözlerle onay verdi: "Hakikaten benim hiç kaslı sevgilim olmadı ya. Geçen yine senin programına geldiğimde bana yakın biri olsun demiştim. Kırktan sonra fikir değişti." Bir dönem alkol problemi yaşayan Deniz Akkaya, kızı Ayşe'nin babası Efe Önbilgin sayesinde de bu durumdan kurtulduğunu açıkladı. "Alkolü Ayşe'nin doğumundan önce bırakmıştım. Efe'den dolayı. Benden daha fazla içen birini görünce içmekten vazgeçtim. İçince böyle mi olunuyor ya dedim. Benim için gerçekten dönüm noktası oldu.